Toplamda 10.440 metrekare alanda yaklaşık olarak 43.000 civarı çalı dikimi gerçekleştirdik. 185 ağaç dikimimiz gerçekleşti. Yaklaşık olarak 8100 metrekare çim serimi gerçekleştirdik. Çim serimimiz devam edecek. Buradaki proje kapsamında seçilmiş olan bitkiler genellikle tuzlu suya dayanıklı olan bitkilerdir. Geçmiş dönemlerde yaşadığımız taşkınlarda tüm peyzaj alanlarımız, yeşil alanlarımız tahrip olmuştur. Bu tahribatı önlemek adına daha çok tuzlu suya dayanıklı bitki örtüsü seçilmiştir. Bu projede taşkın riskini önlüyoruz. Aynı zamanda vatandaşlarımıza daha konforlu, daha geniş yeşil alanlar sunuyoruz. Daha ferah bir sahil sunuyoruz. Projenin %95'i tamamlanmış durumda. Sadece peyzaj çalışmalarında çim serimimiz devam etmektedir. Proje kapsamında sahil kısmında çeşitli yerlere çocuk aktivite alanları yapılacak, salıncaklar kurulacak. Vatandaşlarımız sahilde daha fazla vakit
جام جهانی اخیر ریختن. کی بود اسپانیا 80.